İçinizdeki yüceliği selamlıyorum. Bugün acı ve ızdırap kavramları üzerine konuşmaya niyetliyim. Acı neden doğar? İnsan neden acı çeker? Neden kendini ızdırap çekerken bulur? Acı insanın kendi dışında bir dünya olduğunu inanmasından doğar. Yani kendi dışında olaylar ve durumlar olduğunu, kendi dışında başka insanların ona bir şeyler yaptığı inancından doğar. Bu sahiplenilmiş düşüncelerden doğar. Ya da yine iç dünyasından daha çok dış dünyaya önemsediğinde, yani kendi içinden daha çok dışarıya değer verdiğinde ya da kendi beden bilincinden daha çok bir başkası gözükene değer verdiğinde, kendini değersizleştirdiğinde ve kendine hissettiği sevgiyi küçülttüğünde acı ortaya çıkacaktır. Peki neden böyle bir şekilde işler? Neden insan acı çeker? Bu aynı bir yaralanan bir yerin acıması gibidir. Parmağınız kesildiğinde tüm dikkatiniz o parmağınıza gider ve parmağınızla ilgilenirsiniz. Aynı nasıl kendi bedeninizde nasıl işliyor ise tüm bu yaratımda da bu şekilde işleyecektir. Acı çektiğinizde kendinize dönersiniz. Kendine döner ve tüm odağını kendi beden bilincine ve şu an bulunduğun bu alana çeker. Bunu yaptığında sana göstermesi gerekeni gösterecek olan çok değerli ve muhteşem bir öğretmendir acı. Fakat sen kendini acı ile özdeşleştirir ve o acı durumunu bir kişi olarak sahiplenirsen, işte bu durumda ortaya ızdırap çıkacaktır. Izdırap acının sahiplenilmesi ve artık acının kendisinin bir kimlik kazanması, acıyla kurulan bağ sonucunda ortaya yeni bir karakter çıkması sonucu oluşur. Ve ızdırap uzun sürebilir, seni içinde tutabilir. Oysa ki acıyla özdeşleşilmediğinde sana göstermesi gerekeni gösterecek ve gidecektir. Belki yine bu alanda bir acı belirecek, yani senin bu beden bilinç alanında, senin zihninde bir acı belirecek, fakat sen onunla özdeşleşmediğinde neden odağını kendine çektiğini gösterecek ve sana öğretmenliğini yapıp gidecektir. İşte bu durumda sen dış dünyada her ne görüyorsan kendinde gör demektir. Ve kendine dönüp baktığında ve ben burada ne görmem gerekiyor, burada ne görülmesi gerekiyor dediğinde o durumda acı işini yapmış olur ve buharlaşıp gider. Eğer yoğun bir acı çekiliyorsa elbette bu duygu son derece gerçek olarak algılanmaktadır. Fakat özünde tüm duygular gibi acı da bir illüzyondur.
Bu hayatta insan denen bu varlık olarak bizlerin yaşadığı tüm duygular özünde senin hayaline hizmet eder ve hepsi bu değerli ve güzel filmin bir parçasıdır. Ama özünde hepsi bir filmde olduğu gibi, yani bir filme gittiğinde, izlediğinde, ağladığında, güldüğünde, üzüldüğünde yaşadığın tüm duyguların bir aslında filme ait, yani geçip giden bir illüzyon olduğu gibi, bu geçici hayatın içinde de yaşanılan tüm duygular illüzyondur. Tek bir gerçek vardır, yani tek bir hakikat, o da sevgidir. Çünkü senin özün sonsuz ve koşulsuz sevgiden var olmuştur. Çünkü Tanrı koşulsuz sevgidir ve seni daima o sevgisiyle kucaklamaktadır. Yani senin yapman gereken kalbindeki o sevgiyi keşfetmek ve senin sonsuz sevgi olduğunu bilmek ve bunun dışındaki tüm duyguların geçici ve özünde de bir yanılsama, bir illüzyon olduğunu bilmektir. Tabii ki bu hayatta, bu alemde acı yoğun hissedildiğinde çok gerçek hissedilebilir ve insan kendini bunun altında eziliyor gibi hissedebilir. Fakat şunu bilebilirsin ki acı kimlik tarafından çekilmekte, yani acı zihinde var olmaktadır. Yani senin sonsuzluğun olan senin ruhun acıdan etkilenmemekte ve onu sadece gözlemlemekte ve deneyim haznesine, yani izlediği bu güzel filmdeki deneyim haznesine eklemektedir. Sen nasıl ki bir filme gittiğinde çok acı bir şey bile izlesen, o senin hatırladığın bir anı olarak kalıyorsa, gerçek senin, hakiki senin, yani sonsuz sevgi olan o ruhun, yüce ruhun haznesinde izlediği bir film olarak kalacaktır. Ve işte sen bu acıyı ne kadar öğretmen olarak kullanır, kendi özüne döner, kendini bu gördüğün kişiyle, kimlikle, bu egoyla, bu zihinle sınırlamaz. Tüm bunların ötesinde olduğunu bilir ve bunun idrakinde oturursan ve gözlemlersen, acı sana göstermesi gerekeni gösterir ve hepsi güzel olarak yaşanılan en acı anlar bile senin ruhuna bir deneyim olarak kaydedilecektir. Sen ne kadar kendini zihinle ve bu bedenle sınırlamaz ve kendinin bununla sınırlı olmadığını bilirsen, ruhunla, yani ruhun oturduğu bu kalp ile daha fazla bütünleşirsin. Kendi varlığında, kendi bu beden bilinç alanında bölünmez, bütünleşir, kendi saflığında bütünleşir, yani ruhunla bütünleşirsin.
O halde tüm deneyimler senin için algılanır, fark edilir, izlenilir ve tüm deneyimler gibi geçip gider. Ve tüm duygular senin tarafından fark edilir ve geçip gider. Acı tamamen egoya aittir. Yani bir kişi olduğuna aittir. Kendi dışında bir dünya olduğuna dair inançtan çıkar. Fakat bazen ego bu acıdan öylesine korkar ki, yani sen zannettiğin bu kişilik bu acıdan öylesine korkar ki, bundan kaçmak için bastırmak isteyebilir. Ya da içindeki bu acı duygusunu dış dünyaya yansıtmak isteyebilir. Dışarıyı suçlamak, dışarıyı yargılamak ya da dışarıya kızgınlık ve öfke kusmak şeklinde o duyguyu kendinden arındırmak ve kendinden atmak isteyebilir. Dışarıya bağırmak, kızmak, öfkelenmek belki kısa süreli bir rahatlama sağlayabilir. Fakat bu acıdan kurtulma yolu olmayacak, aksine acıyı daha da içerilere itecek, daha da derinleştirecektir. Çünkü özünde dış dünyanın gerçek olduğuna dair inançtan ortaya çıkan duygu, bundan egonun ve kişiliğin bundan kaçma çabasıyla tekrar dışarıya, yani dışarıda bir dünya var diye dışarıya kustuğu her duyguda bu acıyı girdap şeklinde derinleştirecektir. Çünkü bu halde sen bu acı benim içime dönmemi gerektiriyor dememiş, yine onu dışarıya atmaya çalışmışsındır. Ve acı derinleşerek senin içine dönmene ısrar eder. Her şeyin sen olduğunu bilmende ısrar eder. Tüm bu görünen gerçekliğin senin hayalini bilmende olduğunu bilmende ısrar eder. Ve tüm gücün sende olduğunu ve tüm bu algılanan duyguların senin alanından akıp geçtiğini bilmeni ister. Acı işte bu sebepten muhteşem bir öğretmendir. Ve sen onu gözlemleyene ve kendi sonsuzluğunu idrak edene kadar sürecektir. Ne zaman ki sen kendini bu görünen olduğunu inanmayı bırakırsın, kendi sonsuzluğuna uyanırsın ve içinde var olan o gücün senin vasıtanla ifade bulduğunu bilirsin. İşte orada acı işini son derece güzel bir şekilde yerine getirmiştir. Izdırap, acının sahiplenilmesi, normalleşmesi ve bir kimlik kazanılması sonucu olur. Yani yine kendini bir kişiyle sınırlı zannedip, acı çekenin sen zannedip, Acıyı sahiplenip bunun üzerinden bir kimlik kurulmasıyla olur. Artık acı çeken bir insan vardır. Ve bu zamanla acı normalleşip ızdırap haline dönüşür ve ortaya ızdırap çeken bir karakter çıkar. Fakat yine de bu ızdıraptan, yani acıdan kurtuluş basittir. Çünkü Tanrı'nın yüce sevgisi daima seninledir ve rehberliğini sana sunmak için daima beklemektedir. Izdıraptan kurtuluş, yani ızdıraptan arınmak, yani senin alanında beliren bu yoğun acıyı arındırmak için yapman gereken, acıyı senin çekmediğini, acının ancak kimlikle ve kişilikle var olduğunu bilmek, kendi sonsuzluğuna güvenmek, kalbindeki o yüce sevgiye güvenmektir. Ve acıyı sahiplenmemektir. Evet, bu alanda bir acı hissediliyor dediğinde ve burada ne görmem gerekiyor dediğinde acı bir süre içinde kendiliğinden yok olacaktır. Çünkü acıyı çeken sen değilsindir. Acı senin ruhuna dokunmaz. Izdırap senin ruhuna dokunmaz. Onlar sadece zihin boyutunda ve bu kişilik alanında belirmektedir. Ve sen kendinin sonsuz olduğunun idrakinde kalırsan ve kendini acıyla özdeşleştirmez, ben acı çekiyorum deyip acıya tutunmazsan, acı yok olacaktır ve ızdıraba dönüşmeyecektir. Izdırap ortaya çıkmış ise ya da acıyla ilgili bir kişilik ve kimlik kurulmuş ise bile sen kalbinde olana, hakiki olan sana uyandığında yine buharlaşıp gidecektir. Çünkü kalbindeki o yüce sevginin dışındaki her şey bir illüzyondur. Ve tüm illüzyonlar değişip dönüşecektir ve yok olacaktır. Sonsuz ve baki olan sensindir. Sen daima varsındır. Ve gördüğün hiçbir bu illüzyonsu duygu ya da çevrende oluşan hiçbir illüzyonsu durum senin sonsuzluğuna dokunamaz. Sen bunu zihninde tutarsan ve kalbindeki bu yüceliğe güvenirsen, işte o halde acı da sana dokunamaz. Mevlana'nın yine bir sözünden örnek verirsek, derdin olduğunda Rabbine dönüp derdim var deme der. Derdin olduğunda derdine dön ve benim Rabbim var de der.
İşte Mevlana'nın yine bu bilgelikle akan sözünde, Mevlana'dan ifade bulan bu yüce sözde demek istediği, o Rabbin içindedir ve derdinden dolayı dönüp Rabbine seslenme. Derdin illüzyon olandır ve illüzyon olana dön ve benim Rabbim var de. Yani hakikat benim içimdedir. Hakikat benim sonsuz olduğumdur de. İşte o halde hiçbir dert kalmayacak, hiçbir acı seni yıpratamayacaktır. Senin alanında belirse bile gözlemlenecek, algılanacak, fark edilecek, yapması gerekeni yapacak ve gidecektir. Bir sevdiğini, bir yakınını kaybetmek, yani bir sevdiğinin ölümü gibi durumlarda çekilen acının bununla bir ilgisi yok gibi düşünülebilir. Hatta bu söylediklerimin bununla hiçbir ilgisi yok ve oldukça da rahatsız edici gelebilir. Fakat burada çekilen acı yine senin kendi dışında bir dünya olduğuna inanmaktan kaynaklanmaktadır. Görünen tüm bu gerçeklik son derece gerçek olarak algılanmasına rağmen hepsi bir filmdir, değişip dönüşecek ve geçip gidecektir. Elbette sevdiğin birinin ölümü her koşulda derin bir acı yaratabilir. Bu gayet normaldir. Çünkü artık senin film alanından onun varlığı çıkmıştır. Fakat sen de en derininde bilirsin ki onun ruhu sonsuzluğa karışmıştır ve daima seninle olacaktır. İnsanın acıyı derinleştirmesinin sebebi yine bu gerçekliğe fazlasıyla inanması ve olan tüm bu olan durumların ve dışında olarak algıladığı tüm bu insanların kendi dışında geliştiğine inanmasıdır. Oysa bir sevdiğin öldüğünde acı çekmenin sebebi senin bir yönünün ölmesidir. Artık senin bir yönün, yani senin bir ifaden senin alanından silinmiş ve yok olmuştur. Fakat onun içindeki ruh ile senin içindeki ruh aynıdır ve sonsuza kadar daima var olacaktır. Bunu sen de en derininde bilirsin, onun yok olmadığını bilirsin. Fakat zihin buna inanmak istemeyecektir. Çünkü zihin sadece gördüğünü gerçek olarak kodlamakta ve gördüğü gerçeklik bittiği için bundan derin acı çekmektedir. Bu anlattıklarımdan bir sevdiğini kaybettiğinde bununla ilgili hiçbir acı duyulmaz gibi bir anlam da çıkmamalıdır. Ya da buna üzülmek boş gibi bir anlam da çıkmamalıdır. Tüm bu hayat bir hayaldir, bir filmdir ama son derece manalı ve son derece güzeldir. Ve yaşanan tüm duygular son derece güzeldir.
Evet, belki ruhlarımız sonsuzlukta daima var olmaktadır. Fakat bir sevdiğini kaybettiğinde bu hayatta yine kendi içinde bir acı çekeceksindir. Çünkü son derece gerçek algılanmaktadır ve algılanması da normaldir. Fakat sen yine kendi sonsuzluğuna inandığında ve sevdiğin insanın daima seninle var olduğunu bildiğinde, yani senin kalbinde onun daima var olduğunu ve sonsuzlukta, yani hakikat aleminde, tüm bu zamanın ötesinde, tüm bu görünen gerçekliğin ötesinde, onun zaten oynamayı seçtiği, oynamak için var olduğu ve oyununu kendi isteğiyle sonlandırdığını bildiğinde, o halde acı yine çekilecektir. Fakat derinleşip bir kimlik yaratmayacak, ızdıraba dönüşmeyecektir. Ve o halde acı hızla yerini onunla olan tatlı anılara bırakacak ve güzel olarak andığın bir anıya dönüşecektir. Ve o seninle kalbinde sürekli olarak gerçek anlamda yaşayacaktır. Bu bir metafor değildir, bu bir benzetme değildir. O seninle daima yaşamaya devam etmektedir. İşte üstadların ya da bu hayata büyük katkılar sunmuş tüm insanların unutulmamasının ve aslında onların yüceliğinin hala yaşamasının sebebi budur. Çünkü onları seven insan sayısı artmış ve ne kadar insan tarafından sevilirse bu alemde belki bedenen gözükmemekte fakat hala her bir insanla birlikte yaşamaktadırlar. İşte bunun sebebi budur. Ve böyle bir durumda senin odaklanacağın şey de onun bu oyundan çıkmış olduğunu kabul ederek onu sevdiğin şeylere ve ona karşı içinde duyduğun sevgiye odaklanmaktır. İçinde duyduğun sevgiyi yaşatırsan ve acıya gömülüp acı çeken bir kişilik ortaya çıkarmazsan, yani acı üzerinden bir kişilik yaratmazsan, o daima bu alemde de yaşayacaktır. Ve bu alemin ötesinde, hakikat aleminde zaten hiçbir şey yok olmaz. Ölüm bu hayatta sonsuzluktaki yönsüz bir kapıdır. Bu yönsüz kapıdan çıktığında çıkmış mısındır yoksa girmiş misindir? Bu tamamen nereden baktığına göre değişir. Ölüm hayatın tersi değildir. Ölüm doğumun tersidir. Ve bir yerde ölüm varsa mutlaka tam karşıtında doğum da olacaktır.
Ve her bir ölüm ve doğumla da ruhun deneyim haznesi zenginleşecektir. Ba- çoğumuz ölümden öylesine korkarız ki, ölümden korkarken, yani ölümden kaçarken yaşamı tatmamış oluruz. Ölüm korkulacak bir şey değildir ama belki de yaşamamak üzücü bir şeydir. İşte bu ölümü olduğundan fazla olarak korkulacak bir şey gibi görmek yerine bu hayatın döngüsünün doğal bir ritmi olduğunu kabul ettiğinde ve ondan korkup kaçmadığında bu hayatı yaşamaya başlarsın. Ve bu hayatı yaşamaya başladığında da, yaşadıkça ve hayatın tadına vardıkça da ölüm senin için bir unsur olmaktan çıkacaktır. Çünkü sen düşüncende ölmüyor isen, sen daima bu hayatı yaşıyor isen, senin de ölüme ihtiyacın olmayacaktır. Senin yaşamak için tekrar ölmek ve tekrar doğmak zorunda kalmayacaksındır. Belki de ölümsüzlüğün sırrı budur. Ölümsüzlük elbette teknolojiyle de gelebilir. Fakat teknolojiyle gelen ölümsüzlük yine ölüm korkusuna dayalı olduğu için, burada yine kaçma duygusu olduğu için, bu sefer yaşamın önündeki daha büyük bir perde, yaşamın eğlencesinin ve zevkinin önünde daha büyük bir perde olacak ve belki de bu ruhta daha fazla sıkışmışlık yaratacaktır. Oysa sen kendi sonsuzluğundan ölüme baktığında, ölümün sadece bu oyundaki bir geçiş kapısı olduğunu idrak ettiğinde ve ondan kaçarken bu hayatı kaçırmadığında, hayatı dolu dolu yaşadığında ve bunu sevdiğinde, o halde doğal ölümsüzlük belirecektir. Yani ölmek istemediğinde bu artık senin kontrolünde olacaktır. Belki de sadece bu oyundan çıkmak isteyecek ve gideceksindir. Bu hayatta senin, hakiki senin, ruhunun kararı dışında hiçbir şey gerçekleşmez. Yani ölüm her ne kadar ani gelmiş gibi gözükse de, her ne kadar kontrolsüz gibi gözükse de, ruhun bu kararı kendisi vermiştir. Bu canı sana sen vermişsindir. Bu oyunu oynamayı sen seçmişsindir. Bu nefesi bu bedene sen üflemişsindir. Bunu da senden alacak olan ancak ve ancak sensindir.
İşte bunu da bildiğinde her şeyin bir sebebi olduğunu ve ilahi planda daima mükemmellikle bu sistemin aktığını bildiğinde o halde hiçbir şey senin için derin acı oluşturmaz. Deneyimlenebilir, üzüntü de deneyimlenebilir. Fakat bunun üzerinden bir kimlik oluşmaz ve seni derinden yaralamaz, yıpratmaz ve sana dokunmaz. Yoğun ve derin bir acı çekiliyorsa bazen acı insanı öylesine sarar ki bu anlattıklarım manasız gelebilir. Fakat bunu söyleyen şey de zihindir. Çünkü bu çocuğun da burada bu kelimeler ağzından dökülen, bu çocuğun da buna ikna olması uzun zaman almıştır. Zihnini bu hakikatle ikna etmesi uzun zaman almıştır. Tüm bunlar deneyimlerle bu zihne sabitlenmiştir. Ve bugün bir insan olarak, yani kendisi de son derece acı çekmiş bir insan olarak şunu diyebilirim ki, yaşanılan her acı geçecektir. Tüm sıkıntılar bitecektir. Çünkü bu yaşam yolu senin tarafından çizilmiştir. Ve her şey senin o varmak istediğin, varılamaz ve varılamayacak olan o noktaya, yani varman gerekmeyen, zaten orada olduğunu fark etmen gereken noktaya gelmen için sana hizmet etmektedir. Tüm duygular, tüm deneyimler, tüm olaylar, tüm durumlar, tüm insanlar sana hizmet eder. Senin kendini hatırlaman ve o dışında aradığın sonsuz gücün senin içinde olduğunu, sadece senin oraya bakmanı hatırlatmak için sana hizmet eder. Senin kendini hatırlaman için sana hizmet eder. Ve yaşanılan her şeye ve her şeye değecektir. Ve o gün geldiğinde arkana dönüp baktığında, kendi çektiğin, kendi oynadığın o filme baktığında hepsinin son derece güzel olduğunu fark edersin. Ve tüm yaşadığın o dramların, tüm yaşadığın o acıların hepsinin bir film karesi olduğunu idrak ettiğinde bu kadar mı basitmiş gibi bir his gelecektir. Ve evet, bu kadar basittir.
Bu hayat bu kadar basittir. Sadece senin zihnini zaten kalbinde olan o hakikate ikna etmeni beklemektedir. Bugün bu anlattıklarım benim sana söylemim değildir. Senin kendi duymayı seçtiğin, senin benim görünümümde kendine söylediğin şeylerdir ve zihnini ikna etmeni beklemektedir. Ve eğer kendi kalbindeki o güce inanırsan ve artık dışında dönen bu dünyayı bırakıp, yani dışında bir gerçek var, bu bir burada bir gerçek var diyen o sesi susturup, kalbinden gelen o yüce sese inanıp, artık onun peşine takılıp, zihninin peşine takılmayı bırakıp o kalbindeki yüce sesin peşine takılırsan ve zihnini de buna ikna edersen, her şey bir anda çözülür. Çözülmez gözüken son derece basit bir şekilde çözülebileceği ortaya çıkar. Her şey senin içindedir. Tüm güç, tüm kudret senin içindedir. Ve sen zaten bunları çözebileceğini bildiğin için kendi önüne kendi koyduğun oyunlardır. Çünkü derman içindedir, dert bu sebepten dışında belirir. İçinde dermanı olmayanın dışında dert belirmez. Çünkü o senin kendine yaptığın bir oyundur ve başarıyla tamamlayacaksındır. Çünkü bu böyle yazılmıştır. Hepsi senin tarafından yazılmıştır. İçinizdeki yüceliği selamlıyorum. Her şey kalbinizin istekleri doğrultusunda gelişsin. Sevgiler.